Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yanmaz Yapışmaz Muhtar Tamgaz. Yeni bir avla sizle beraberim ve beklenen arkadaşımız kim var burada acaba? Çayınla beraber geliyor. Uğur Alakaş.
Kankiler ve yankiler, ayrılmaz ikililer çaylarda buluştu.
Aynen. Çaylar şirketten mi?
Çaylar şirketten kardeşim. Uzun zamandır gelemiyordum senin yanına.
Vallahi aynen, bugün beraber bir av yapacağız bakalım.
Ama senle, senle av yapmayı çok özledim.
Eğlenceli.
Bu güzel havanın tadını çıkartacağız bugün. Çok fazla balık odaklı değiliz bugün. Martılara odaklıyız, denize odaklıyız.
Hava güzel görünüyor ama sıfır derece.
Hava buz. Hava buz. Bak Rus şapkamı da taktım. Rusya'ya gideceğiz buradan.
<laughs>
<laughs> Bakalım.
O zaman kankacığım,
Güzel bir av yapacağız inşallah. Güzel bir keyif. Keyifli bir gün geçireceğiz. Bakalım nasip. Ee, inşallah size güzel görüntüler çekeriz. Siz de beğenirsiniz inşallah. Ee, Muhtarla tam gaz yola devam bakalım.
o zaman biz bir ufaktan bir çay çorba yapalım.
Aynen. O zaman biraz kahvaltı yapalım.
Tamam kankacığım.
Yalantının hastası mısın Muhtar?
Vallahi çok acıkmışım ya.
Biraz bize. Biraz da martılara. Allah bunlar Apana Serdar gibi ha. Şş, Muhtar. <laughs> Şunlara. Tamam biraz biz yemeye devam edelim. Biraz onlara.
Günün güzelliği. Aha, Uğur Alakaş mı günün güzelliği?
Çiçeğim ne yapıyorsun? Muhtar.
Ulan Uğur. Eskiden ne balık vardı ya?
Vallahi billahi kanki.
Çok değil, beş sene önce bile. Yani ne balıklar çıkartıyorduk.
Bir, bir gün, bir gün bak bir anımı anlatayım sana. Böyle yaklaşık altı yedi yıl önce falan. O zaman üniversiteye gidiyoruz. Cebimde on lira para kaldı. Bak öğrenciyiz zamanlar. Gidiyoruz karşıya balık yakalayıp ekmeğimizi çıkartıyoruz. Cebimde son on lira para var. Gittim altı lirasını mı yedi lirasını ne gemiye verdim. iki üç lirasını da poğaça yedim de. sıfır lira.
Peynirli miydi poğaça?
Kaşarlı.
Kaşarlı mı?
Peynirli sevmiyorum ben. Çok fazla midemi ekşitiyor.
Sevmiyor musun?
Ondan sonra bir gittim o akşam. Gece saat üçte bir balığa bir girdik muhtar. Sabah yediye kadar on yedi buçuk kilo lüfer yakaladık eniştemle beraber.
Oh maşallah.
Gökhan Elçin'le beraber. Ondan sonra tabii heybeler doldu bizim, taşıyamıyoruz. Bagajları falan doldurduk. Ondan sonra eve bir geldim.
Eve bir geldim. Babama dedim ki leğen çıkart. Dedi leğeni ne yapacaksın? Dedim çamaşır yık ça çamaşır yıkayacağım dedim.
Sana ne diyecektin? <laughs>
Çıkart dedim. <laughs> Ondan sonra bir döktüm lüferleri. Üstte böyle bir tane baba kofana vardı. Hemen böyle yaptı. Hemen arakladı onu oradan. Ben dedim ben akşam mangal <laughs> akşam dedim ben bunu mangal yapacağım dedi.
Mau mu yaptı?
Hemen aldı. Dedim parasını atla. <laughs> O kadar sabaha kadar durduk. Ondan sonra hatta o gün parasını bile vermiştim bana, biliyor musun? Kaç para istiyorsun dedi.
Ya.
elli lira ver yeter dedim Yusuf.
Vay be.
Vallahi babamdan bile para aldım yani.
<laughs>
Balıkçılıkta babamı bile tanımam muhtar.
Tabii oğlum. Tanımayacaksın.
Eskiden çok güzel balıklar yakalıyorduk muhtar. Vallahi.
Yani eskiden öyle tabii. Şimdi bu gırgırlar mesela görüyoruz hep. Ee, İstanbul Boğazı'nda daha balık geçmeden, Çanakkale'ye ulaşmadan adamlar kıyıya sıfır ağ atıp balık yakalıyorlar yani. Balık yani üre, üremiyor.
Bu sene de bu sene de onun sıkıntısını yaşadık Çanakkale'de biliyorsun. Bu sene burası yapmadı.
Hayvan yum, bir kere bile yumurta dökmeden avlanıyor. Levrekler mesela. İşte havyar döneminde millet tutuyor. Biz fark etmişsiniz arkadaşlar, uzun zamandan beri levrek avına gitmiyoruz.
Evet. Çünkü ben
Çünkü havyar döneminde attığımız videolar da hepsi eskidir.
balıkları, ben şimdi balıkçı dükkanım olduğum için balıkların yakalandığı dönemde şimdi balıkları temizlerken içinde havyar olup olmadığını görüyorsun. O yüzden de bu dönemlerde çok fazla levreye gitmeyi biz tercih etmiyoruz. Ee, o yüzden hayvan biraz rahat kalsın diye. Yani dört koldan saldırıyorlar zaten muhtar. Irıpçısı var, gece dalanı var, dinamitçisi var.
Tabii be ya, ne arasam var.
Yani bilmediğimiz birçok yasa dışı av var. Ee, tüm Türkiye'de, tüm dünyada. O yüzden biz kendimiz adına, vicdanımızı rahatlatmak adına ee, biraz böyle bu dönemlerde ara veriyoruz.
Bir on beş gün sonra başlarız.
Ama on beş gün sonra yanmaz yapışmaz muhtar tam gazla beraber kankiler, <laughs> kankiler ve yankiler devam edeceğiz.
As be ya. <laughs> Vallahi levrek tutmayı özledim arkadaşlar.
Son levrek bükücü. Muhtar.
İnşallah yakalayacağız.
Muhtar. <laughs> Evet arkadaşlar.
Üşüdüm ya lan.
Şöyle muhteşem bir Çanakkale manzarası eşliğinde yolumuza çıktık. Bakalım ufaktan nereye doğru yolculuk başladı. Avda görüşmek üzere.
Wow.
Şşş, tüfeğini de almışsın yanına.
Vallahi Aydın'ın tüfek.
Aydın tüfek, Aydın'ın tüfek, Aydın'ın tüfek ne badireler atlattı be.
Benim tüfekleri gasp ettiler.
Vallahi billahi.
Vallahi sağ olsun, eksik olmasın kardeşim, buradan sana selamlar söylüyorum.
<laughs> Selamlar Aydın kardeşim, selamlar.
<laughs>
Bu kış gününde soğuk bir selam yolluyoruz sana.
Aynen, soğuk.
Sıcak değil, soğuk selam. <laughs>
Soğuk bir selam yok, anladın sen onu. <laughs>
Anladık kardeşim.
Çok soğuk, çok. <laughs>
Yağlanmaya hazır mısın usta?
Yağlantının hastasıyız kanki. Pencereyi aç, perdeyi Arala geleceğim rüyalarına, sevişeceğiz sabahlara kadar, bir pınar seni küçük olana. Geceni aç verdi yarala. Allah'tan sesin güzel ha. O feribottan hep bu feribota mı geçeceğiz?
Evet, bundan karşıya geçeceğiz tekrar.
Bayağı sular çekilmiş ya.
Roman, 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 roman. Hadi bak yap bakalım sabah dansı. He? Bu ne? Kamışı şey mi? Yağlama dansı mı?
Kamışı açıp açıp kapama dansı.
<laughs> Arkadaşlarımıza bir anlat bakalım taş takımı Serhat. Evet arkadaşlar.
Bir tane iri bir fırdöndü. İki tane kıstırma kurşun. Böyle ince bir ayak. Öyle sinek iğnesi iki tane de. Sinek iğnesinden biraz daha iri.
İzmirliler buna ne diyordu? <clears throat>
Ne bileyim, gevrek mi?
Yılan dili galiba. He?
Yılan, yılan dili o başka. Kobra dili bu.
Bu da muhtar dili.
Kobra dili bu.
<laughs> Kurşun yedim dört yanımdan. Serhat.
Çoma yedik çoma. <laughs> Çoma yedik.
<laughs> Serhat. Arkadaşlar çok sağlam bir çomak yedik.
Aynen.
Gerek su üstü, gerek gagalı, gerek yemli. <laughs> Her türlü, her türlü denedik ama olmadı.
Hepsini denedik.
Rotamızı başka yöne çeviriyoruz.
Evet, akşam kalamar avı yapacağız inşallah.
Akşam kalamar avı yapacağız inşallah. Bakalım e, Serhat'la öyle bir plan yaptık. E, bu soğuk havalarda oldukça verimsiz geçiyor arkadaşlar avlar. E, olsun, deniz havası almış olduk Serhat kardeşimle beraber.
Aynen. Bir gazımızı aldık.
Baya <laughs> bayağıdır deniz kenarına gelmedik Serhat'la.
<laughs>
Ee, bakalım ya nasip deyip akşam suyunu bekleyeceğiz. Ee, şimdi biraz kahvaltı yapıp, ama nerede kahvaltı yapacağız?
Dükkanda.
Dükkanda.
Dükkana gidelim abi, sıcacık.
Arkaş Balıkçılık'ta, kendi dükkanımda sıcacık ee, çayımızı demleyeceğiz. Ondan sonra yolumuza çıkacağız. Bakalım akşam suyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Esen kalın. <laughs> Muhtar tam çomak gaz.
Yanmaz yapışmaz muhtar bu sefer bu sefer yarı gaz oldu.
<laughs> Ço çomak gaz oldu.
<laughs> Tam gaz değil. Görüşürüz arkadaşlar. Evet muhtar, yağlantı mı?
Yanmaz yapışmaz.
Yanmaz yapışmaz.
Her merada online'ım kanki.
Tam gaza devam.
Geliyor. Ulan nereden geliyor? Bayağı açıkta atladı vallahi. Usul usul yavaş yavaş. Aheste aheste.
Yavaş yavaş tutuyoruz.
Yavaş yavaş sarıyorum. Ameliyat ediyorum eldivenlerimi. Dur bakalım, ışığı çek bakalım, görelim bir hayvanı. Geldi.
Ah işte öyle. Oo, güzel boy.
Güzel boş.
Kaldırıyorum.
Buraya git. Görmesin.
Oo boru.
Oo, boru.
Beyler.
Oo.
Buna derler soba borusu.
Koy bakalım yere şöyle bir görsünler. Oo, muhtar.
Şöyle çevireyim de renklerine bak.
Zoka, Hayabusa.
Hayabusa bir neredeyse bacaklarıyla iki karış vallahi.
Bak. Kanki yapıyorsun şu işi be.
İşte elimizden geldiği kadar yapıyoruz biliyorsun Uğur'cum.
Muhtar tam gaz mıydı?
Tabii M T G on yedi. Çirkin kentin asi çocuğu.
<laughs> Hadi bakalım rast gelsin.
Hadi bakalım devam o zaman. Evet arkadaşlar, Uğur Alakaş online. Av istediniz.
Birileri demiş ki, birileri demiş ki öldü. Kral geri döndü kanki.
Uğur ölür mü ya?
Oo güzel boru.
Kardeşim benim. Vallahi boru galiba ha.
Güzel güzel.
Bastım size.
Aha. Hakan Yıldız.
Bastım size. Ben de bir çakallık sezdim.
Evet Hakan.
Bunları hiç aramıyor dedim. Ben orada yanlış bastım.
Kanka şimdi almaya başladık ya.
Şimdi bir tane ben aldım, bir tane o aldı.
Kanka ben kaçtım.
Benim oltada,
Yanmaz yapışmaz muhtar tam gaz diyor. Ama Uğur Alakaş da ölmedi. Uğur Alakaş da ölmedi.
benim takım da suda yalnız ha.
Kanki o giderken gider.
Haydi bismillah. O da buradan döndü.
Ver bakalım küçük küçük.
Atmadığım taş kalmadı.
Taş üstünde taş bırakmadın mı Hakan?
Hiç bırakmadım.
Buradan kanki şunu alsam ya ben. Muhtar.
Bunu da bırakmadım.
Neyi alayım?
Şeyi alayım. Kalamarı buradan çıkartacağım.
Ha. Uğur'cum etli galiba ha.
Etli etli.
Etli ve öfkeli mi?
Etli ve öfkeli oldukça etli ve öfkeli.
Vallahi benim takım kaldı ha.
Kanka gece bu şartlar altında takipçilerimize görüntü almak zor kanka, yapacak bir şey yok. Oo geliyor.
Evet beyler. Boru geliyor.
Borusal.
Borusan.
Evet suyla beraber, suyun kalkımıyla beraber.
Hop.
Hoppa üstünde.
Al bakalım muameleyi ya. Gözün kenarından yakalanmış.
Aa.
Oo maşallah kardeşim.
Yağlan Mahmut. Zoka Dual Mekkest. Bak enselemişim onu, görüyorsun değil mi?
Avcının avcısı. Aha ense kökü mü?
Ense yükünden.
Çat diye mi? Bravo kardeşim, rast gelsin.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Hadi bakalım.
Yağlantının hastası mısın muhtar?
Vallahi kurt gibi acıktım ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, ava e, ufak bir mola verdik.
Çok tehlikeli. <laughs>
Şöyle Hakan Yıldız kardeşim de burada.
Acıktım abi.
<laughs> Sucukları, sucukları götürüyor adam burada kıyı kıyı.
Çiğ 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 yiyor.
Oo. Ufak çaplı yağlantı mı muhtar?
Bol malzeme olsun o.
Bol malzeme. Domino sütü gibi oldu lan bu.
Domino salt yesin oğlum.
Evet arkadaşlar. Şuradan portatif çatal <laughs> kaşığını çıkarttı.
Ha. Çıkar hemen aleti.
Alet burada.
Uğraştırıyorum bizi be.
Aa.
Sabah nasıl çomak yedik ama. Ha Uğur?
Öyle böyle çomak yemedik muhtar. Vallahi billahi.
Büyük müdür?
Çok büyüktü.
Kürek sapı.
Ya burada ağırlık dolu. <laughs>
Balıkçıları görüyoruz arkadaşlar. Yok ben üşüdüm. Yok benim kulağıma kar suyu kaçtı.
Benim buradan, buradan açılmaz Hakan.
Yok benim ensemi bir tarafıma değdirdiler. Bir de bundan balığa geliyoruz. Ama bilmiyorlar ki bir muhtar kolay yetişmiyor. Bunlar beni bırakacak, ben sabaha kadar burada kalacağım. Sabaha kadar ben burada kalacağım. Çakallar bile benim ölümü yemezmiş, öyle diyorlar. <laughs>
Aşkım bir tadına bak bakayım. Karıcığım, canım benim. Lokma mı?
Çok güzel. Abi üç çeyrek mi yarım mı, nasıl istersiniz?
Üç yeri.
Bak şuraya. Anam birader. Muhtar ne yaptın sen ya?
Yağlantı.
Zobadanak. Kapama gibi oldu burada.
Uzun bir aradan sonra Hakan'cığım da
Uzun bir aradan sonra Hakan
Evet.
meralarda.
Yıldız da online'ım diyor.
Aylar sonra Mera'dayız da. Ne oldu? Çomak.
<laughs>
Çomak oldu. Olsun.
Aman yarabbim.
Yanında su mu var?
Su var.
Bir tane içecek almamışız be.
Unutmuşuz abi.
Yağlantı.
Hakan Yıldız'ın en çok sevdiği şey.
Böyle bir şey yok abi.
<laughs> Evet, muhtar aldım diyor.
Şova devam ediyorum.
Şovmen muhtar mı?
Vallahi usul usul geliyor. Aheste. Oo basıyor. Kalama da açık ama.
Nereden bakalım.
Güp yaptı. Bıraktım zokayı, bir daha atladı.
Sever.
Şey yaptı herhalde. Uzantılarını kendine çekti. Hemen öyle hav yaptı, dişledi.
Yine ben geldim. Ben yokken yine balık.
<laughs> Vallahi kanka geldik şimdi attı adam aldı balığı ya. Hakan da hepsi e, buna denk geliyorsun yani kardeşim.
İlk atış.
Yalnız ileride bir akıntı var.
Geliyor.
Felaket.
Oh çok güzel.
Oo güzel. Güzel bu.
Çok sardı. Üzerimize fışkırtacağım muhtar.
Fıttı tıttırım.
Nasıl boru mu?
Güzel boy.
Boruya yakın.
Güzel boy. Yok Hayabusa.
Aynen.
Yalan muhtar.
Yanmaz yapışmaz.
Muhtar ara gazdan tam gaza geçti. <laughs>
Vallahi isterseniz ben bir uzaklaşayım bir daha geleyim.
Aynen aynen sen öyle yap. Yanmaz yapışmaz muhtar yarım gaz. Bu akşam kardeşim tam gaz yapamadı. Yarım gaz maalesef.
Gene size fark attım oğlum.
Yani evet. Gene güzel boylar ya. Gene güzel boylar da adet yok. Hakan Yıldız kardeşim bize bu işi öğreten adam artık
Bende hiçbir şey yok. Ben küme düştüm. Çekiliyorum artık.
Çomak mı yedi?
sağlardan çekiliyorum diyor.
Çomak. <laughs> Artık fotoğraf
Sağlardan
Çomak yedi.
yemeye bıktık.
çekiliyorum diyor. Sağlardan çekiliyorum diyor. Yani evet arkadaşlar, şöyle kamerayı sabitledikten sonra ben de bu karenin içerisine dahil olacağım.
Gel bakalım.
Düşmeyelim bu gece gece de burada uğraşırız.
Gel bakalım. Çok yanaşma arkada.
Evet arkadaşlar, e, yanmaz yapışmaz muhtar tam gaz arkadaşımız yarım gazda yoluna devam ederken <laughs> Vural Akaş gene bir tane tek attı, mutlu yattı.
<laughs>
Hakan Yıldız kardeşim de yarım attı bu akşam galiba biraz.
Yarım attık. Bu akşam gazımızı alamadık.
Evet yarım attı. <laughs> Ya atamadı, gazı atamadı.
Atamadım onu.
Ee, arkadaşlar e, sabah muhtar kardeşimle güzel bir ava gittik ama av bizim için güzel olmadı. <laughs>
Biz de dedik akşam kalamara gidelim bari.
Biz de akşam biraz gazımızı atalım dedik. Ee, kalamara gittik. Hem size biraz e, güzel görüntüler çıkartalım istedik. Uzun zamandır kalamar avı gece yapmıyorduk muhtar. Yani
Ben yapıyordum da sizi bilemem.
yok yok hayır.
<laughs> Aynen.
Ya direkt gece avı. Yani direkt e, gece gidip biz genelde kalamar avcılığına gece gidip sabahlıyorduk.
Evet.
E, muhtar kardeşim akşam suyla beraber gece avları yaptı ama yani e, biz katılamadık tabii işimizin yoğunluğundan dolayı.
Aynen.
Hakan Yıldız kardeşimle ben katılamadık.
Ben iki aydır balığa gittim.
Hakan iki yıl, iki yıl pardon bak iki, iki yıl olmuş olabilir mi Hakan?
İki aydır. Allah korusun. Allah korusun dayanamam.
Yanlış söyledim yani.
<laughs> Olabilir.
Ee, yani çok bereketli olmasa da muhtarcığım, ha? Ne diyorsun?
Aynen.
Oksijen aldık.
Avımızı yaptık gene olsun.
Denizle beraber olduk. Güzel bir e, akşam yemeği yedik arkadaşlarla beraber.
Aynen.
Güzel bir kahve içtik. E, deniz havası almış olduk.
Aynen.
E, denizle beraber olmuş olduk. Hep beraber olmuş olduk.
Yavaştan eve kaçıyoruz.
Yavaştan artık eve kaçıyoruz. E, yarın iş bizi bekler.
Üşüdük.
Muhtar da biraz yarın ense yapacağım diyor. Hava aynı diyor. O yüzden ee, ne diyoruz muhtarcığım?
Aynen. Herkese rast gelsin diyoruz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar e, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz e, beğen butonuna tıklamayı ve yorum atmayı unutmayın. Çanakkale Spin'den sevgiler. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Herkese rast gelsin.
Ciao. Ciao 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 ciao.
Dan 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 dan. Vuruldum muhtar.